Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ale's-salah. Hayy ale's-salah. Hayy alel-felah. Hayy alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah, yusikum bitakvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun.
Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâne hakkan aleyna nasrul mu'minin. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْأَمِيرُ أَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullahi fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, Hicretin beşinci yılıydı. Uhud'da isteklerine ulaşamayan müşrikler son kez Medine'ye büyük bir saldırı kararı almışlardı. Durumdan haberdar olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman olduğu gibi ashabıyla istişare ettiler. Savunma savaşı yapılmasına ve Medine çevresine hendek kazılmasına karar verildi. Müminler el birliğiyle hendeyi kazarken büyük bir kaya parçasına denk geldiler. Bu devasa kaya ne yerinden oynuyor ne de parçalanıyordu. Ashabın ümidi tükenirken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldiler. O bir yandan arkadaşlarının kırmakta zorlandığı kayayı parçalıyor, diğer yandan ise o günün şartlarında düşünülmesi bile zor olan Kisra'nın, Kayser'in şehirlerinin fethedileceğini müjdeliyordu. Aziz müminler, ashab-ı kiram Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesine nail olabilmek için İslam'ın evrensel mesajlarını diyardan diyara taşıyordu. Anadolu'muzda ilk defa İyaz bin Ganem ve Halid bin Velid'in de içinde bulunduğu sahabe ordusu Diyarbakır'a İslam'ın kutlu sancağını dikiyor. Bu şehir Anadolu'nun İslam'a açılan ilk kapısı haline geliyordu. Sahabe şehri Diyarbakır. O günden beri Müslümanların kalbi İslam'ın kalesi olmaya devam ediyor elhamdülillah. İslam ile müşerref olan ve devraldığı İslam sancağını bir daha bırakmayan aziz milletimizin ilahi kelimetullah aşkı, Allah'ın adını yüceltme gayreti hiçbir zaman eksik olmamıştır.
Bu uğurda yılmadan, yıkılmadan, seferden sefere, zaferden zafere koşan şanlı ecdadımız Malazgirt zaferiyle Anadolu'yu bize vatan kılmıştır. İstanbul'u fethederek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu kutlu müjdesine nail olmuştur. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır ve o asker ne güzel askerdir. Değerli Müslümanlar, İstanbul'un fethi sadece bir şehre hakim olmaktan ibaret değildir. Bu fetih Peygamber Efendimizin müjdesi, ashab-ı kiramın arzusu, Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin hayali ve ecdadımızın sevdasıdır. Bu fetih çağ açıp çağ kapatan yeni bir altın dönemin başlangıcıdır. Bu fetih Mekke, Medine ve Kudüs ile İstanbul'u kardeş kılan bir zaferdir. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Müminlere yardım etmek üzerimize bir haktır. Hamdolsun ki Rabbimizin yardımı daima hak ve hakikatten ayrılmayan, mazlum ve mağdurların yanında yer alan aziz milletimiz ile beraber olmuştur. Asırlardır milletimizin her cephede kazandığı zaferler bunun en büyük şahididir. Aziz kardeşlerim, bugün bize düşen ecdadımızın aziz hatırasını ve şanlı mirasını gelecek nesillere aktarmaktır. Din-ü devlet, mülkü millet yolunda var gücümüzle gayret göstermektir. Birlik ve beraberliğimizden asla ödün vermemektir. Unutmayalım ki girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Yedi düvelde üzerimize gelse vatanımızı bölemeyecekler, bayrağımızı indiremeyeceklerdir. Ezan-ı Muhammed'i de dindiremeyeceklerdir Allah'ın izniyle. Nasrun minallah, yardım Allah'tandır ve fethun garip ve Allah'ın yardımıyla fetih yakınlaşır. Ela inne ahsenel kelâmi ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil aziz allem. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun. Kardeşlerim, bir duyurumuz vardı, onu atladık. Hatırlatmış olalım. Pandemiyle mücadele de bir Haziran itibariyle yeni bir döneme giriyoruz.
Kütahya'mız şu anki haliyle en çok riskli iller arasındadır. Bu ölümcül tehlikeden kurtulmak için temastan uzak olmak, maske, mesafe, temizlik kurallarına tavizsiz devam etmek gerekmektedir. Diğer taraftan devletimizin aşı çalışması büyük bir mücadele ortaya koymaktadır. Sırası gelen vatandaşlarımız tereddüt etmeden aşılarını vurdurmalar gerekmektedir. Bu süreçte tedbir, tevekkül ve dua ile yine en büyük gücümüz dua ile olacaktır. Değerli cemaatimize saygıyla bunu hatırlatmak istiyoruz.